Bir gönüle tutuldum ki sormayın. O da bir Tatar kızı çıktı. İnat mi inat, aksi mi aksi, tam bir asi. Kırım ve Tatar kıyafetleriyle kadınlarımız.
Калган мурасты. Намысын бийик сактаган эл добушун угуп, тыңдап жүрөктү.
Zalimler hükmetti mazluma. Gün oldu, ateşler yandı her bir ocakta. Onlar Nene Hatun oldular.
İhtiyarlar, çocuklar, nişanlılar, sınırlarda dövüşen yiğit delikanlılar. Toplanalım ki bugün ana baba günüdür. Düşmanıyla dövüşmek Türklerin düğünüdür.
En başta er bakışlı Türk kızı Kara Fatma. Türk kızı de yetişir, sözü fazla uzatma.
Mustafa'm, paşam, sarı paşam, mavi gözlüm benim. Hayatım hep savaşlarla geçti. Yanında olamasam da son nefesime kadar hep duacın oldum. Benim oğlum koskoca bir vatanı kurtardı. Aslan oğlum benim.
Selam olsun Zübeyde anamıza, milli birliğimize. Tarihin süzgecinden yüz akıyla geçeriz. Baş eğdi milletime üç kıta yedi deniz. Tarihe sor söylesin ben nasıl bir milletim dediler. Samsun'a evlat göndermekten hiç çekinmediler. Anadır, bacıdır, eştir, kızdır, kızandır her biri. Zeybektir, efedir vesselam.
Cumhuriyet kadını cehaleti yenmiş, hakkını savunan, dimdik ayakları üzerinde durabilen.